Merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyim bilin bakalım. Bugün Batman neydi burası Mehmet?
Beşiri.
Beşiri ilçesine nasıl geldim onu söyleyeyim. Instagram'da Robin Silver diye bir sayfayı takip ediyordum. Mardin, Robin Silver Mardin diye. Alışveriş yapacaktım. Sonra dedim ki ben zaten Batman'a gezmeye gideceğim. Oraya uğrarım dedim. Mardin'de zannediyordum ama Batman'daymış.
Firuze.
Tesadüf geldik, elektrikler kesildi, kesikti. Karanlıkta sağ olsunlar bize çok yardım ettiler. Biz böyle taşlar seçtik, takılar aldık. Kendime seçtiklerimi de çekeyim size. Ben hep istiyordum bunları.
Ya şunu benim hani diğeri
Buranın el yapımı doğal taşlardan bunları aldık. <laughs> Eğer benim gibi ilgi duyuyorsanız Mehmet Usta var burada.
çok hoş ama bunu daha düz yapacağım.
Harika şeyler yapıyor. Kolye uçları farklı yani diğer şeylerden, gümüşçülerden. Şöyle kolye uçları.
Dedim ya seviyorum.
Bütün doğal taşlar ve gümüşü birleştiriyor arkadaşlar.
Orijinal taşa bu
Şöyle göstereyim size.
Tamam, sonra alacağız.
Hatta biz birlikte küpe malzemesi seçtik. Şöyle göstereyim.
Şimdi çok karışmak istemiyorum. Hadi.
Şimdi küpelerini yapacak benim istediğim şeylerin.
Şey söyleyeyim ya. İnce olarak sanki daha ince olabilir.
Mardin işi şeyler var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
İnce bir kolla yani pürüzlüsü ortaya çıkar.
Ben Instagram'dan buldum ve geldim yerine kadar.
Diğeri dolalı olarak. Tamam, olur.
Eğer ilgi duyuyorsanız hazırladığı takıları kurcaladık.
Güzel bir şey dursun elimde. Kök üzümlü.
Şöyle göstereyim.
Bunların da rengi çok güzelmiş.
Hepsi birbirinden güzel.
Demin bunların hiçbirini işte göremedim.
Eğer benim gibi ilgi duyuyorsanız
Evet. Şurada bir sürü taşlar var aslında.
Robin Silver Mardin diye geçiyor Instagram'da. Bakabilirsiniz.
Evet. Şurada da.
Bugün Batman'da geziyoruz arkadaşlar. Mardin'e gidecektik fakat yolda çok kar yağdı, gidemedik. Ben şöyle göstereyim size. Batman'da Mısır Çarşısı diye meşhur bir şey var böyle, baharat mı diyeyim artık, salçacı mı diyeyim. Şimdi geldim ben buradan güzel alışverişimi yaptım. Onlar kargoya veriyor. <laughs> Ben taşımayacağım. Şöyle bir çarşısı var. Hani Batman deyince arkadaşlar ya da Güneydoğu'daki şehirleri hep kötü küçük şey zannediyorsunuz. Batman inanılmaz gelişmiş, güzel, büyük binaların olduğu, böyle yerleşim şeyinin güzel olduğu bir şehir. Ben şimdi özellikle <laughs> gezdiğim yerleri size biraz çekmek istiyorum. Hatta Batman'da bile alışveriş yaptığım yer, Batman'a mı gezmeye geldiniz dedi. Bence gezilmesi gereken yerlerden biri güzel. Her yerin farklı bir özelliği var. Kesinlikle tavsiye ederim size de. Evet arkadaşlar, şimdi Batman'ı şöyle trafiğin içinde size çekeyim. Böyle yolları geniş, güzel, yüksek binaların bol olduğu ama düzenli güzel olduğu bir şehir. Biz şimdi şey yemeye gidiyoruz. Büryan mıydı? Büryan yemeye gidiyoruz. Böyle orayı da çekeceğim size. Kuzuları tepe aşağı asıyorlar <laughs> arkadaşlar. Ama harika bir şey yemek.
Evet arkadaşlar, gezerken şöyle şehir merkezini size çekeyim biraz. Evet arkadaşlar, koskoca Batman'da 34 plaka arabaya denk geldik. Aslında her yer ne? 72. Burası ne? Hangi şey caddesi Mehmet?
Diyarbakır Caddesi.
Diyarbakır Caddesi. <laughs> Bak o da hiç uzak değil. Hep söylüyorum 6 yıl yaşadım diye Diyarbakır'da. Böyle hani Doğu'nun şehirlerine hep insanlar böyle küçük ya da televizyonlar öyle gösteriyor. Küçük böyle gelişmemiş gibi görüyorlar. Aslında çok gelişmiş, çok güzel. Yemek olaylarına bayılıyorum arkadaşlar. Baharatlarına, salçalarına tam benlik buralar. Bu cadde neresi?
Hürriyet Caddesi.
Hürriyet Caddesi'ymiş arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Birçoğunuz yazacak eminim. Batman deyince siz küçük bir yer bekliyordunuz. Gerçekten çok hem büyük hem ben yerleşimi çok hoşuma gidiyor. Yolları, yerleşimi harika yani. Çok güzel villalar da var bu arada. Onları çekemedim. Bayağı büyük bir şehir. Böyle ön yargılarınızı geçin istiyorum. Evet, meşhur büryancısı burası. Buranın en iyi olduğunu söylüyor damadımız. <laughs> Geçit Büryan. Şöyle giriyorum arkadaşlar. Şimdi meşhur büryanı göstereceğim. Bunu kahvaltıda yiyorlar burada. Hatta ben de yedim. Burada ürkütücü görünebilir ama gerçekten harika. Şöyle löp löp et arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hoş bulduk. Merhaba. İyiyiz. Teşekkürler. Evet. <laughs> Görmenizi istedim. Ben çünkü gittiğim yerlerde böyle neyin neresi güzelse mutlaka gidiyorum. Sizin için çektim bunu. Arkadaşlar büryan şöyle geliyor. Göstereyim. Etin hangi kısımlarıydı Mehmet? Kaburga. Yumuşak yerleriymiş.
Boyun, boyun, kaburga, sırt.
Boyun. Kaburga ve sırtmış. Güneydoğu'da en çok mezeler arkadaşlar. Mezelerle hatta şu yoğurt ayran kaymağıydı galiba. Ve manyak güzel bir şey. Bunu da ustamız bize özel yapmış böyle güzel bir şey. Mezelerle doydum inanın. Bunu nasıl yiyeceğiz düşünüyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldik Batman'da. Burası şöyle büyük güzel bir AVM. Petrol City diye geçiyormuş. Şöyle biraz çekeyim sizin için. Biz oyuncak almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Mor Gabriel Kilisesi'ne geldik. Midyat'ın bir köyünde. Tam böyle ziyaret saati dışında <laughs> geldik. Şimdi bir yarım saatimiz, 20 dakikamız var. Müthiş güzel bir yapı görünüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle size küçük bir alanını gösteriyorum ama bütün çevresi böyle duvarlarla örülü kale gibi.
Şöyle aslanlı kapısı var. Böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Eskinin Mor Gabriel Manastırı milattan sonra 397, çok da eski. İnşallah içinde de sıkıntı olmazsa çekeceğim. Böyle ülkemizin her yeri çok güzel, çok değerli yerler var. Çok tarih yatıyor bütün illerde. Şöyle çekeyim. Süryani tarih ve kültür mirasının şöyle çekeyim, durdurup okuyabilirsiniz. Evet, kiliseye şimdi giriyoruz. Bilmiyorum içeride çekim yapılmasına izin verilecek mi ama en azından buralarını görün istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Binlerce yıl önce yani bu kadar güzel yapı yapılsın. O zaman yol yok, araç yok. Eski yapılara bayılıyorum. Harika bir görüntü arkadaşlar. Sessiz olmak zorundayım biraz. Çok güzel. Şimdi bize rehber gezdirecek burayı. Arkadaşlar rehber eşliğinde biz aslında geziyoruz. Altın Yaldızlı yapısı tamamen orijinalmiş. Buranın yeri de orijinalmiş. Ne yazık ki savaş zamanı yağmalandığı için burası sadece orijinal kalmış.
O şekilde dönemler şuradan devam edebilir. Ve aynı Theodora oradan manastırımıza göndermiş olduğu bağışlar ve mimarlarla buradaki iki binayı inşa ettirdi. Yan tarafı eskiden mutfak, burası yemekhane ve toplantı salonu olarak kullanılmıştı. Şu anda tabii ki müze.
İşte giymişim ama.
Tamam, girilmez içeri. Bak Aliye.
Arkadaşlar bu tamamen kibrit çöpünden yapılmış. Manastırın minyatürü. 4 yılda yapılmış.
Ay içinde
Ufak misafirlerimiz var ne yazık ki onları <laughs> da deneyeceksiniz.
Bir kanadını gezeceğiz galiba.
Yapı çok büyük ve duvar kalınlığı arkadaşlar 3,5-4 metreymiş duvarların kalınlığı. Muhteşem bir yapı.
Süryani Ortodoks Manastırı oluyor burası. Süryani Ortodokslarda günde 7 vakit ibadet edilir. Evet, günde Süryaniler 24 saat içinde 7 vakit ibadet ederler. 7 vakitten 4'ü bireysel, 3'ü toplu bir şekilde kiliselerde yapılıyor. Toplu ibadetlerin vakitleri bilindiği üzere sabah, öğlen ve akşamüstüdür. Toplu ibadet, toplu dua öncesinde Zankoç tarafından.
Arkadaşlar burası hala aktif kullanılan ibadethaneleri. Aktif kullanılan kilise kısmı. Herkesin böyle farklı inançlar beni çekiyor, mutlu ediyor diyeyim. Yani sonuçta hepimiz bir şeylere inanıyoruz, kendi yolumuzdan gidiyoruz. Evet arkadaşlar, manastırı gezdik. Şimdi Midyat'a bağlı bir köye gidiyoruz. Kafro muydu?
Kafro.
Kafros diye pizzacı. İtalya'da çalışıp köyüne dönmüş bir Süryani köyü. Çok meşhur pizzaları var. Önünde kuyruk oluyormuş. Bas gaz gidiyoruz. <laughs> Çok sıraya yakalanmayalım diye böyle bir yoldan arkadaşlar. Şimdi o köye doğru navigasyonu açtık, gidiyoruz. Bakalım nasılmış pizzaları, ortam nasıl, onu da çekeceğim size. Bunlar volkanik şeyler, taşlar galiba. Evler taştan arkadaşlar, harika. Eğer böyle bir yerde yaşasaydım kesinlikle yeni nesil bir ev tercih etmezdim yani. Bu taşlardan böyle bir ev çok güzel. Gerçekten çok güzel. Burası köy arkadaşlar yalnız. <laughs> Genelde yurt dışında yaşıyorlarmış. Sonra dönmüşler pizzacı. Bu Kafros'tan sonra bayağı pizzacılar açılmış yine, yol üstünde gördük ama en meşhur burasıymış. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar, pizzacımıza geldik. Bugün her gittiğimiz yerde çocuk sesleri arkadaşlar. Bunun için üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Herkes çocuklu gezmeye gelmiş. Böyle bir yer. Girişte arkadaşlar siparişinizi veriyorsunuz.
Hani yok, hani treni. Pardon yani.
Ortam böyle.
Maalesef yok. Açık ayranımız var. Köy yapımı ayranımız güzeldir, denemeye değer.
Evet arkadaşlar, pizzamızı yedik. Midyat merkeze geldik. Şöyle göstereyim. Daha önce gelmiştim ben arkadaşlar. İkinci kez gelmek nasip oldu. Bu yapılardan asıl içeri doğru girdiğinizde müthiş müthiş şeyler var. Bilmiyorum bugün oraya kadar gidecek miyiz? Uğrayacağımız birkaç yer var. Pizza için gittiğimize değer miydi? Değerdi. Güzeldi. Lezzetliydi. Çektim mi hatırlamıyorum. İnanın çok acıktık. Hemen saldırdık şu pizzalara.